Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rekor kırma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunları az çok bilen vardır. Bakın bu oyunda bir tane göstermek amaçlı şöyle parkuru yapıyorsunuz. Üstte bir tane sayaç var gördüğünüz gibi. Böyle sizin kaç saniyede yaptığınızı şey yapıyor. Mesela ben şu an bu saniyede bitirdim. Bir tane de pro oynayayım mı? Bir tane de bilerek ben öyle ezik oynadım şimdi. Bakın bir de şöyle rekor kırmalık oynayayım. Bu arada arkadaşlar benim rekorum bunda 7.04 saniye. Benim rekorumu geçebilen varsa yoruma bekliyorum. Bakın bir tane şimdi pro oynuyorum. Oynayamadım. Zor olduk. Şimdi olacak. Şimdi oldu. Geldi. Dım dım dırım dım dırım dım dırım dım dırım. Dırım dırım dım dırım dım dırım dırım. Bakın gördünüz mü? Daha az önceki şeyden daha şey. Burada timed over diye şuna mı gitsem, şuna mı gitsem? Aa 100K mi? Buna bir gidelim bakalım ne var bunda. Rekor bu kadar. Bilmem yapabilir miyiz? Ana çok zordur. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada çok zor rekor kırmak. Neyse. Hadi bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Yok, rekor kıramam da başka bir şey. Şurada mini obi mi gitsek? Aynen mini obi. Mini obiler. Aynen. Ben bunu yapabilir miyim arkadaşlar? Bakın. Bence yapamam. Arkadaşlar şöyle yapacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben daha farklı bir tane yapacağım bakın. Buradan şimdi şey diyorsunuz değil mi? Zıplayınca buradan düşersin aşağı diyorsunuz değil mi? Bakın şimdi iyi izleyin. Bir dakika, o kızın rekoru kaç? Tamam. 2'ye yakın. 2 yapsak bize yeter. Bir dakika olmadı. Attıramadım kendimi. Hızlıca attıracaktım. Tamam. Hadi be, oluyordu. Şunu bir deneyelim. Bilerek düştüm. Bu rekorlar çok zor bu arada. Başka. Şunun rekorunu kırmaya çalışalım. Ama çok zor. Çok zor. Kaç saniye? 2 mi? Ya yok artık ya.
Çok zor bu arada arkadaşlar bu rekorları kırmak. Son şeye falan şeye gideceğim. Daha yok mu? Arkadaşlar bu arada şu donate yazısı buradan şurada ne işe yarıyor? Burada <laughs> ben mesela donate yapacağım. Buradan nasıl yapacağım? İnsan bir şuraya falan koyar bari bağış yapmak isteyene. Şimdi şöyle lay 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 lay. Bunun rekoru kaç? Yaklaşmışız işte. Böyle olur mu ki? Böyle çok zor. Arkadaşlar şu merdivenden kendimiz bir attırmamız falan lazım. Bizim şöyle oradan attıracaktım ya. Tamam. Ay olmadı bir dakika. Nay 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 nay. Olmadı. Hop. Bir dakika. Dam diri dam dam. Yapamıyorum ya. Dam diri dam dam diri dam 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 diri dam dam diri dam dam. Olmuyor bence, zorlamayalım. Bunu kaç saniyede yapmışlar? Eksi mi? Nasıl eksi ya? Zormuş. Bunu nasıl ki şey öyle yapmışlar ki? Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şöyle yandan geçebilirsem bir yanda. Olmuyor ya, çok zor. Çok zor. Aşırı zor. Rekorları kırmak gerçekten çok zor. Arkadaşlar bu videoda rekor kırarsam çok alfa olmaz mı ya? Şunun rekorunu kırmaya deneyelim. 3.83. Şimdi şöyle bir bakalım. Yapamıyoruz. Bakamıyoruz. Ya çok sinir oldum. Dur şunu şöyle kendimi attırmak için şunu şöyle yapalım. Şimdi hadi bakalım. Dım dım dırı dım dım dırı. Olmadı. Ya yemin ediyorum gıcık oldum. Dam diri dam dam diri dam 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 diri dam dam. Zor olduk. Hadi bakalım şimdi. Şöyle. Ana ne oldu daha az önce? Bir dakika şuraya altına düşebiliyorum bir dakika. Altına düştüm daha az önce, orada yaşadım. Gördünüz mü? Bak mı oldu orada, anlamadım ki. Tamam. Hadi dam diri dam dam. Yeter.
Artık yeter lütfen, artık rekoru kıralım abi, kırabileceksek. Kıramayacaksak bırakalım. Son kez deniyorum. Bunu da rekoru kırabilir miyim bilmiyorum. Oradan kendime attırabilseydim kesin, bak kesin diyorum arkadaşlar, rekoru kırmıştık yani. Bir dakika, bir daha. Ben bunun rekorunu kırarım abi. Ben bir işe başladıysam bırakmam abi, iş yapmadan. Hadi. Bak bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Kesin bu sefer oldu bak. Bu sefer olmuyor ya. Oradan kendime attırabilirsem bak. Vallahi olacak. Şöyle. Tamam. Galiba oldu. Hop. Hadi. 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 Şunlar bizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Merdivenler bizi niye yavaşlatıyor anlamadım ki. Bir de şöyle arka şöyle deneyelim. Hop. Dur bir dakika, zıplamayacağım. Direkt başlarken zıplamayacağım. Galiba direkt zıplayarak mı gitmem lazım? Bence full zıplayacağız çünkü merdivenler bizi yavaşlatıyor. Bir daha deneyeceğim şuradan. Attırmalı. Pastırmalı, attırmalı, pastırmalı, yemeli, içmeli. Hadi bakalım, bismillah. Rekor mu? Hayır! Abi! <laughs> Abi hayır! Rekoru 5 saliseyle kaçırdık ya. Bu nasıl bir şey? Rekor 5 saliseyle kaçırdık. Hadi bir daha. Ama oluyordu bak daha az önce. Arkadaşlar o çok güzeldi bu arada. Daha az önce rekoru kırıyordum abi ya. 5 salise. Ya 5 salise oğlum ya. Hadi bir daha. Hadi. 3 2 1. Hadi. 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 Ama daha az önce nasıl yaptım ben ona kafam almıyor ya. Ya. Arkadaşlar bu arada bizim üstümüzde niye Guest yazıyor? Böyle ben o kadar durdum oyunda, bakın 103 saniye dakika durmuşum. Nasıl benim üstümde hala Guest yazıyor? Böyle bir pro falan yazmaz mı? Arkadaşlar siz söyleyin. Sizce oyun yaptığınızda bir adam o oyunda o kadar kaldıysa onun üstünde pro yazmalı mı yoksa yazmamalı mı? Hadi bir daha. Bu sefer bence kırdım.
Uf. Hadi. Araba sesi çıkartırsam belki bir şey getirebilir. Şans. Bir dakika, olmadı ki. Hadi. Ol. Yok bir dakika, olmadı. Ya şuradan niye kendimi attıramıyorum? Attırmak istiyorum. Compact. Compact. Şunu bir daha deneyelim. Rekorları kıramayacağız biz arkadaşlar. Bir tane bile rekor kırsam vallahi şurada benim heykelim olsa çok sevinirim ama işte ne yapalım, ne yapalım. Şunu kıramayız. Şu kıramayız bence. Bence kıramayız bunu. Ama bir deneyelim. Denemekten zarar gelir. Bak bu sefer bence denemekten zarar gelmez. Geliyormuş. Hayır, olmuyor. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirmeden önce bir tane denemek istiyorum. Son kez neredeydi daha az önce bizim denediğimiz? Neredeydi ya o? Üçüncüde miydi? Neredeydi? En sonda mıydı? En sonda. Şu merdivendeki şey daha bir tane denememde 5 saliseyle kaçırdık. İnanamıyorum ona. Dur bir daha son kez. Bu gerçekten son. Artık parkurda da ölürsem videoyu bitiriyorum. Olmaz. Bu kırılacak gibi değil arkadaşlar ama daha az önce rekoru 5 saliseyle kaçırmıştık. Ve ne yapıyoruz? Videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video böyle bir 100 like gelirse çok sevinirim. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın da onlar da abone olsun. Onlar da şey olsun. Büyük bir aile olalım. Güzel videolar çekelim. Yakında da kamerayla video çekmeye başlayacağım zaten. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.